Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm dostlarım. Bugün bir Çin tapınağı var, oraya geldik. Ne zamandır buraya gelmeyi istiyordum ben. Eskiden buraya gelmiştim aslında. Biraz büyük bir yer burası. Ben buraya birkaç kere gelmiştim. Ama hiç dolu görmedim ya. Burası çok büyük ama hiç dolu görmedim burayı fazla yani. Her geldiğimde 3-5 kişi görüyorum. Yukarıdan biraz manzara daha güzel. Yukarıya çıkacağız şimdi. Burada böyle bazıları bağış alıyor. Ben daha önce böyle bir bayan arkadaşımla gelmiştim. O buraya böyle bir 3-4 dolar gibi bir para vermişti. Bir kağıt falan yazıyor. Dedim bu ne dedim. Yani niye şey yapıyorsun? Ölen rahipler için kefen parasıymış. Yani burada rahipler gömülüyor ya, yakılmıyor tabi. Buradaki rahipler yakılmadığı için gömülüyor bizdeki gibi. Tabii bizdeki kefenler beyaz oluyor. Bunların kefenleri sarı oluyor. Budistler sarı şey giyiyor ya. Bakın burada sandalyeler var. Belki de buraya bazı günler çok gelen kişiler oluyor. Burada toplantılar oluyor. Bilmiyorum ya. Şurada asansör var. Asansörle üst kata çıkacağız. Ha, maymun. Lan! Sen ne arıyorsun lan burada? İbadet etmeye mi geldin? Ha. Bak orada maymun var. Gel. Pis pis. Gel pis. Yani bu ormanda maymun, şu ağaçların oralarda maymun olduğunu biliyordum ama buraya geldiğini bilmiyordum. Gel. Gel. Gel çiçeği. Hop. Oha, atladı, ne güzel. Hey. Nereye? Hello.
Gel gel. Vay be. Buradan hiç korkmadan atladı lan buradan. Vay anasını. Hey! Şşş. Lan maymun. Maymun. Ha. İçine girelim. Duvarlarda ya bu böyle yazılara çok bayılıyorum. Yazılar var, resimler var. Ya bu Çinliler böyle duvarları hiç boş bırakmıyor ya. Ne güzel yazıyorlar, resim çiziyorlar. Beğendim yani. Hey. Vay canına. Taş gibi adam. Ya bence bugün burada böyle bir toplantı, bir şeyler olmuş yani, belli. Aşağıda sandalyeler var da burada bir sandalyeler var. Evet. İbadet etmişler. Aa, o maymunun neden geldiğini anladım. Buraya ibadet edenler buraya adak adamışlar. Böyle meyve falan bırakmışlar. Buraya meyve bırakmışlar. Bakın burada portakal var, elma var, muz var. Demek ki o maymun o yüzden gelmiş buraya. Evet. Hırsız maymun. Tanrıların yiyeceklerini çalıyor. Biraz davul çalalım ya. Biraz da çan çalalım.
Uyanın lan! Ramazan davulcusu geldi. Herkes sahura. Şu tepenin yukarısında da güzel bir yer var, oturma yeri. Orası da tapınak. Çay bahçesi gibi yeri var. Oradan da manzarası daha da güzel biraz, çünkü biraz daha yukarıda. Burası da bu şekilde. Haydi gidelim. Yemek yemem lazım. Bu arada 73 kilodan 58 kiloya düştüm. Tabii 58 kilo 10 gün önceydim tabii tartıldığımda. 73 kilodan 58 kiloya düştüm. İnanılmaz, bayağı bir düştüm ya.
I never really know what's going on.
Şimdi marketten şöyle bir tane karpuz alacağız. 29 baht, yani 24 TL. 24 TL bir tane karpuz alalım. Bakalım kaç kilo? Hı? 2 kilo 400 gram. 24 TL. Dolaba koyar yeriz arkadaşlar. Hatta şöyle siyahı da var. Ben hep siyahlara özenmişimdir zaten. Siyah olanı mı alsak? Siyah alacağım. Evet, siyah. Bunu alacağım. He. Bakın size şunu göstereyim. Bunlar çok pahalı burada. Bunlar ne biliyor musunuz? Şeyden yapılıyor. Pahalı. Bunları bayanlar çok kullanıyor. Ciltler, gençleştirici falan diyorlar. Bu ne kuşuydu ya? Ebabil kuşu muydu? Saka kuşu muydu? Heh, şu kuş. Şu kuş var ya. Ebabil kuşu muydu ya? O kuşun ağzının salyasıymış arkadaşlar. Salya. Buralarda çok pahalı, bayanlar çok kullanıyor bunu. Gençleşmek için midir nedir? İçiyorlar, içiyorlar.
Şu şeyler var ya, ağzıyla çamur taşıyor. Ağzıyla çamuru taşıyor. Çamurdan yuva yapıyor ya böyle evlerin kenarlarına falan. Çamurdan yuva yapıyor. Onun salyası arkadaşlar. O kuşun salyasından yapılıyor o içecek ve çok pahalı. Burada deniz ürünleri var. Yani böyle güzel yerlerden alırsanız bu deniz ürünleri çok taze, çok güzel. Yani zaten burada pek fazla taze olmayan deniz ürünü bulamazsınız ama siz gene bilindik yerden alırsanız işi garantiye almış olursunuz. Bunların hepsi taptaze. Ölmüş. Evet. Bu da yengeç. Meh. Evet. Bunlar balık derisi. Bunlar balık derisinden yapılıyor. Bakın bu balıkların derisinden yapılıyor. Bu baharatlı belli, acı. Aa, benim en sevdiğim çarkıfelek diyorlar buna. Bakın. Passion fruit, passion fruit. Passion fruit. Ben bunu çok seviyorum. Ama biraz pahalı ya. Bakın mesela burada onun kesilmişi var. 40 baht. Yani 1 dolar, yani 30 lira. Bu 30 lira. Pahalı ya. Ama çok güzel. Nam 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 nam. Ağzım sulandı. O meyveye bayılıyorum ya. Bizde böyle ne ekmeği lan bu? Hı. Böyle. Evet. Çubuk ekmek var ya bakın. Şimdi dokunmayayım ben. Onlar tezgahta. Bu bizim ekmeğe çok benziyor. Hatta bizim ekmek de diyebiliriz. Bir de böyle bakın. Ama pahalı ya burada, baksanıza. Hemen altı yazarım fiyatını. Pahalı. Bakın. Pahalı. Ya işte burada çok turist yaşıyor ya. Turistler için böyle ekmek yapıyorlar. Ama pahalı. Bunlar yemiyor. Buranın insanları yemiyor. Turistler gelip alıyor bunları. Allah Allah. Neyse. Bağcığımızı alalım çıkalım biz ya. Burası gez gez bitmez.
Baksana. Bakın pahalı. O dediğim içecekten görüyor musunuz? Bu kuştan. Ya bu kuşun ismini bilen varsa alta bir yazsın arkadaşlar. Ben de merak ettim. Habire bu kuş bu kuş diyoruz ama. Hemen fiyatını da yazarım. Bakın. Burada ne kadar var? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. 30 tane böyle ufacık bir şey, tamam mı? İçiyorsun bunu. 30 tane var ve fiyatı bu. Hemen 6 TL karşını yazacağım.